Kar ve tipi bastırdı. Hazırlıksız yakalanan sürücüler mahsur kaldı. Görüntüler Ardahan'dan. Ardahan Şavşat ve Ardahan Posof yolunda kar ve tipi ulaşımı aksattı. Sahara geçidinde çok sayıda araç yolda kaldı. Kışa hazırlıksız yakalanan sürücülerin yardımına AFAD ekipleri yetişti. Karayolları ekipleri ise olumsuzluk yaşanmaması için çalışma başlattı. Kar ve tipi nedeniyle Sahara Dağı'nda on yedi çobanla sürüler mahsur kaldı. Paletli araçlarla bölgeye ulaşan ekipler çobanları köye indirdi. Ardahan kent merkezine ise mevsimin ilk karı düştü. Gece boyunca etkili olan kar her yeri beyaza bürüdü. Rize Kaçkar Dağları'nda çok sayıda yayla beyaza büründü. Kapanan yollar İl Özel İdaresi ekipleri tarafından açıldı. Bayburt'un Sarıçiçek Yaylası'na da kar bir ay erken düştü. Yayladaki koyun sürüleri kar yağışı nedeniyle köylere indirildi.